Hadi bay.
<laughs> Anne darı yiyeceğim.
Selam ver.
Selamünaleyküm. Sevgili takipçiler, arkadaşlar, abiler, ablalar, teyzeler.
Bayramı bayramlı olsun.
Bayramınız kutlu olsun. Nice
Bayramlara inşallah.
nice bayramlara inşallah.
Abdullah bizim bir tanıdığımız var. Halil abi. O sağ olsun darı getirmiş o günü.
Ben de kaynattım.
Firik darı. Bugün de sobada kaynattılar arkadaşlar. Böyle çay içtik, çekirdek yedik. Semaverde çay içtik. Hadi abi gel dedi sağ olsun. O da bir uğramış öyle. Çay içti. Bir bardak o da gitti o şimdi. Bugün buradan başlayak dedik. Anam bunlar nasıl yatmışlar?
Anne.
Öyle gibi yatmışlar bunlara.
Anne.
Şunlara bak. O nasıl duruyor lan öyle?
Anne.
Hı.
Bak. Erkan amcanın dediğini de deneyeceğim.
Hı.
Abla şu
Şurada odunları kırdılar arkadaşlar. Sobayı yaktılar. Hala içinde de köz var mı bilmiyorum ama köz de bitmiş bayağı. Şöyle kalmamış içinde köz. Ama o ne lan, bunun rengi niye böyle olmuş? Kırmızı olmuş. Darılar içinde pişmiş herhalde. Görünüyor. Buharı üstünde. Şimdi yemeğimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar içeriye geldik. Şöyle tam ayarlayayım da tripodu. İçeriye geldik. Şimdi yemeğe başlayacağım. Kıyma ne yapayım ne yapayım dedim. Dediler ki ne şey yap. Ne onun adı? Anne dedi kıyma kavur dedi Mustafa. Kıymayı çıkarttım, buzu erisin diye ısladım. Ondan sonra Rümeysa'ya dedim ben çay içene kadar kızım sen de şeyi soy dedim. Soğanı soy doğra dedim. Biraz böyle ufak soğan vardı. Onu soy doğra dedim. Sabah da biraz paça yap dedim kelleden. Biraz da şöyle mantım vardı. Ona dedim yoğurtlayayım dedim. Bari en azından yanına değişiklik olur. Kuru kuru yemeği. Azıcık da salata yaparsam yerler. Un attım yoğurdumun içine azıcık. Şu yumurtamı da hemen kırayım arkadaşlar.
Yumurtayı ilk önce kaseye kırıyorum, sonra yemeğin içine boşaltıyorum. Köy yumurtası olduğu için bazen soğanın tavukları gurk yapma hevesine düşüyorlar. Onun için kaseye kırıyorum, sonra yemeğin içine döküyorum. Çünkü birkaç kere öyle denk geldi. Bir kere kek yapacaktım. Kırdım. Daha Allah'tan malzemeleri boşaltma dedim. İlk başta keki şey yaptım, yumurtayı kırdım. Bozuk çıktıydı. Onun için şimdi yapacağım zaman şeyi şey yapıyorum. Ne onun adı? Kaseye kırıyorum. Ondan sonra şey yapıyorum. Biraz yoruldum. Part vardı. Onu temizledim işte dışarıda. Onun videosunu çekemedim. Zaten kelleye çektim, izlenmedi. 1500'de kalmış. Onun için çekemedim. Hazırda videom da yok. Bir gün kendim ayarlayacağım. Hazırda bir tane video bulunduracağım. Çünkü hazırda video olmadığı zaman çok zor oluyor aynı gün çekip atmak. Onun için ayarlayacağım kendimi. Bir gün hazırda video yapacağım. Sonrasında artık ayarlayacağız yavaş yavaş. Ay. Yoruldum iki günden beri, kelleydi, parttı derken uğraş uğraş yoruldum. Dedim bari kızım siz şey yapın. Yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Kıpırdadı mı?
Yemeğe gösterdim.
Yedin mi darıyı?
Hı.
Bu tüp niye az yanıyor böyle ya?
Sabahki nerede bu?
He.
Çok güzel olmuştu. Bir tabak daha yiyecektim ama şeydi. Ne ismi? Şişti.
Bunu da karıştıralım, bu kaynasın. Mantılarını içine atalım. Biraz da mantıyla kaynar. Ondan sonra artık şey olur. Şunun ağzını kapatsam aslında daha çabuk mu pişer?
Kıymayı sizin oralarda kaç liradan çekiyorlar arkadaşlar? Bizim burada bir yere sorduk. 8 lira dedi. Sonra başka bir yere sorduk. 4 lira dedi. Artık 8 lira olan yere gitmedik. 4 lira olan yere gittik. Orada çektirdik. Kemiklerini de ayırdık. Güzelce. Artık nasıl yenilir, nasıl içilir bilmiyorum. Rümeysa uyumuş. Soğanı doğramış, uyumuş. O kalkana kadar artık yemek hazır olur. Kalkar yemeğini yer. Ondan sonra artık eşimin arkadaşının annesiyle gitmeyi düşünüyor ama dur bakalım. Yetişirse gideceğiz inşallah. Sizlerde neler var, neler yok, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bayram nasıl geçti, telaşlı geçti mi? Bizim baklava bitti bile arkadaşlar. Baklava ilk başta şeydi, şerbetini çekince çok güzel olmuştu. İçi ilk çıkarttığımda şerbet çekmemişti, hamur gibi gözüküyordu ama dinlenince gerçekten çok güzel oldu. Tabi biraz kalın olmuş ama gelen giden misafirlere de ikram ettik, beğendiler. Güzel yenildi. Yani 5-6 dilim bir şey kaldı. Annemgile de götürdüm biraz çünkü. Annemgile de götürdüğümde bir saklama kabıydı şöyle doluydu. Maşallah bir tane kardeşime zor ayırdım. Yemişler bitirmişler. Bunları ben hazır edeyim arkadaşlar. Kaynasın. Yoğurt kaynasın. Kıyma da kavrulsun iyice, suyunu çeksin. Soğanla koyarken, baharatını koyarken, yoğurdun içine de mantıyı atarken tekrar görüşelim inşallah. Arkadaşlar yoğurt kaynadı. Kıyma da bayağı suyunu çekti. İçine yağını döktüm. Hemen çat çut edip etrafa sıçrıyordu. Onun için şey yaptım. Bu da kaynıyor. Onun yoğurdun şeyini döküm, mantısını döküm. O kendi kendine kaynasın. Yavaş yavaş. Yavaş.
Pardon. Unuttum.
Kıpırdadı mı?
Hı?
Kıpırdadı mı bak bakayım.
Biraz. Yani şöyle bir sallantı oldu.
Onu ne yapacağım?
Dışarıdaki bardakları getireceğim.
Eşim bol soğanlı olsun dedi. Onun için bol soğanlı yaptım. Ekmekle yerler. Aslında 3 tane bazlama yapayım dedim. Canım istedi ama hiç tahatım yoktu. Kollarım, bacaklarım fena. Partlar beni öldürdü. Bunlar da vardı, part da vardı. İnşallah kışın ölmezse o güne çıkarsa Allah nasip ederse yeriz. Şöyle karabiberini atayım arkadaşlar. Karabiberim bittiydi. Yeniledim. Kimyon. Şöyle. Sade mantı koydum arkadaşlar içine. Böyle. Pilav yok ya yanında. O değişiklik olur, hani çorba gibi iyi olur. Biraz acılı olsun. Ezan da okunuyor. Tuzunu atalım. Çorbaya en son atacağız zaten tuzunu. Kurbanda 2-3 gün üst üstüne bizim evde et pişer. Ondan sonra yani sade et pişer. Ondan sonra yemeklere geçeriz. Tabii onların içine de et koyarız. Fark etmiyor bizim için yani. Ama kurban olduğu için çocuklar 2-3 gün üst üstüne et yemek istiyor. İlk günü mesela kurbanı kestikten sonra şey yapana kadar, onları ayarlayana kadar hemen ben bir butunu şey yapıyorum. Doğruyorum hemen. Kavurma yapıyorum. Şiş kebap yapmıyor. Şiş kebapta biraz şey oluyor. Onun için doğruyorum hemen. Bir akşam kaynatıyorum, ondan sonra kavuruyorum güzelce. Yanına salata yapıyoruz yine. Zaten eşim de orucu olmuş oluyor. Hani kurbanın orucuyla kurbanın etiyle orucunu açıyor. Onun için hemen kavurma yapıyorum. Salata yapıyorum. Geçen sene de öyle yaptım. Bu sene de. Allah'ım her zaman kesmek nasip etsin. Allah'ım olmayanlara versin. Herkese nasip etsin Rabbim. Kesmediğimiz zamanlarda çok zor günler geçirdik arkadaşlar. Çok zor bu kurbanı gerçekten kesmemek. Evin içinde de çocuk varsa çok zor.
Anne.
Hı. Ne çocuğum? Yavaşça geç.
Vallahi yavaşça geçemeyeceğim herhalde. Çünkü elim dolu gördüğün gibi.
Hı. Hı. Geç.
Yaptım.
Tripod kapının ağzında olduğundan dolayı zor oluyor.
Çünkü çocuklar ufaktı. Biz kurban kesmedik o zaman. Kesemedik yani daha doğrusu. Zaten bu eşim de direkten düştüğünden dolayı şey yapamıyorduk hani. Çocuklar ufaktı. Komşular hep kestiler. Şey yaptılar. Eşim de o sene direkten işte düşmüştü, kesemedik. Ondan önce de zaten bir sene kesiyorsak 2 sene kesmiyorduk yani. Paraya göre. Ondan sonra Mustafa şey yaptı, kesemiyor. Kaç sene üst üstüne kesmedik. Kesemiyor. Mustafa dedi ki anne dedi. Komşular hep kurbanı kestikten sonra mangal yaktılar. Anne mis gibi koktu dedi. Ay o laf var ya yüreğime böyle cız etti. Öyle ki ne çok kötü oldum o zaman. O zaman dua ettim. Allah'ım dedim bana hayırlı bir kapı aç da dedim. Ben de dedim kurbanımı kesebileyim dedim. Çocuklarım ise demek ki o şeyde direkt kapıma çıkmış arkadaşlar. Rabbim burayı nasip etti. Sizlerden de Allah razı olsun destek verdiğiniz için. En azından kurbanımızı kesiyor. Karnımız doyuyor. Tabii ev alamasak da şey yapamasak da ev yaptıramayız. Zaten şu trilyonlara gidiyor. Arsalar bile trilyonlara gidiyor. Ev yaptırmasak da ev almasak da çok şükür kendimizi geçindiriyor. Boğazımız doyuyor. Evde ev olmasa da olur. En azından başımızı sokacak kadar bir evimiz var. Aa, depremde misafir ağırladım ben mesela. Kaç tane misafir ağırladım. Ne oldu? Millet apartmanlardan koştular. Şeye geldiler. Müstakillere geçtiler. Müstakillerde sel oldu Urfa'da mesela. Ondan sonra şeye geçtiler. Normalde apartmanlara kaçtılar. Tabii yıkılan apartmanlar oldu mu? Oldu tabii ki. Allah'ın beterinden korusun. Böyle pişsin arkadaşlar. Ben biraz salata yapayım. Çorba da yavaş yavaş kaynasın. Ben biraz salata yapayım. Azıcık şey yapayım. Su ıslayayım. Sofrada görüşelim. Arkadaşlar kıymayı kavurdum. Mantımı da yaptım. Bu sefer mantımız farklı mantı. Sadece yoğurtla mantı var içinde.
Bu da yağ.
O da yağ yüzüne dökmek için.
Salatamız.
Salata. Kıymayı ortaya koydum. Herkes artık nasıl yerse.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Sarımsak da getirdim.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı bayramlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rabbim tüm sıkıntılarınızı gidersin. Gönlünüze göre hakkınızı hayırlı nasip etsin. Rabbim hepinizden razı olsun.
Amin.
Sen bir şey diyor musun Mustafa Bey?
Ben bir şey demem, ben rezillik çekiyorum.
Hı? Bak.
Ana bana katma ondan ha.
Tebessüm etti. Adam bir konuşuyor ya.
Ya ben sesimi her zaman duyuyorlar zaten.
Bir izleyicinin biri demişti Mustafa'nın hareketlerine çok gülüyor.
Ben size sofra duasında çekerim oğlum. Sofra duasında yemekten sonra.
Çekemezsin. Artık sofra davası nerede olursa.
Niye? Tamam.
Ha köyde çekseydiniz orada olur.
He. Şöyle de oğlum.
Millet kaçtı.
Ben bir baktım Mustafa dedi, yengen dedi ki Mustafa bebeğe bakıyor, ben yemeğimi yiyeyim dedi. Bir baktım ki Mustafa'nın sesi gelmeye başladı. Çocuğu diyor dua okumaya çağırmışlar diyor.
Orada he ben demedi de sofra duası yap. Ben ne güzel bebeğe sallıyorum.
Yok ama bana diyorlar hoca hadi devam et diyor.
Ne ben sen devam edecektin orada.
Oğlum sen dururken bana düşmez.
Ben çocuğu sallıyorum bebek mine minnak bebek.
Olsun bir şey olmaz oğlum.
Kadın yemek yemez doğru dürüst.
Şimdi gençlerin duası daha makbul. Rabbim ondan duasını kabul ediyor yani daha çok. Biz ihtiyarladık oğlum, biz kocaladık.
Evet arkadaşlar.
Siz bol bol yoğurtludan
Yemeğimiz.
Yemeği evet.
yiyin tamam mı?
Oo,
Sen de kıymadan mı yiyeceksin?
He ben kıymayı yerim.
Kıyma hep senin olsun oğlum.
Evet arkadaşlar. Öbürleri de kalkarsa inşallah yemeğimizi yiyeceğiz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yorgunum. Konuşacak halim yok.
Bir daha bay bay et.